Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle parmak oyunları öğreneceğiz. Başlayalım mı? İlk parmak oyunumuz çal çal kapıyı. Çal çal kapıyı, bak pencereden, çevir mandalı, gir içeri, al bir sandalye, otur şuraya. Bugün nasılsınız çocuklar? Sesinizi duyar gibiyim. Gayet iyisiniz. Şimdi ikinci parmak oyunumuz. Davul demiş ki gezmeye gidelim, gezmeye gidelim. Keman demiş ki beni de götürün, beni de götürün. Zurna demiş ki ben de ben de ben de, ben de ben de ben de. Tef demiş ki hep birlikte birlikte, hep birlikte birlikte. Şimdi üçüncü parmak oyunumuz örümcek. Bunu annenizle ve babanızla da oynayabilirsiniz. Bir gün anne örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış, onu ıslatmış. Güneş açmış, yavrularını toplamış, uykuya dalmış. Bir gün baba örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış, onu ıslatmış. Güneş açmış, yavrularını toplamış, uykuya dalmış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Tavana varıyor, ağını örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Tavana varıyor, ağını örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Bak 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 bir yumurcak tavana bakıyor gizlice. Bak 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 bir yumurcak tavana bakıyor gizlice. Ağını bozuyor, örümcek düşüyor, bir sağa bir sola savruluyor. Ağını bozuyor, örümcek düşüyor, bir sağa bir sola savruluyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. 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 Gizlice ağını bozuyor, örümcek düşüyor, bir sağa bir sola savruluyor. Ağını bozuyor, örümcek düşüyor, bir sağa bir sola savruluyor.
Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan.